Kendimi içeri davet ettim. Hadi Lester, konuş benimle. Zaten bilmediklerinden de şüphelenir. Burada tek şüphelenmeyen benim.
Ayrıca kocam ölüyor. Ve ben kendi kendime belki hallederim dedim. Bazı şeyleri bir araya getiririm ve böylece yeterli vakit kalır. Jack...
Evet. Hey, zor olan kızı bulmaktı. Gerisi çok kolay.
Ordinary thing that everyone thought to do. I'm living in a kind of
Tamam, durma git. Zaten burada neden bu kadar takıldığını bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Evet ahbap.